Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nur ben. Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne anlatacağım? Devanagari. Devanagari Hint alfabesi. Tanrıların şehri demek arkadaşlar. Açılım olarak. Zaten dev biliyorsunuz tanrı demek. Nagari şehir demek. Ve birleştirince herhalde tanrıların şehri ya da tanrı şehri gibi bir anlam çıkıyor. Çok zor bir alfabe olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben Urduca da biliyorum. Ve o alfabe buna göre çok daha zor. Yalnız bunu anlatırken insanların çok zorlaştırdığını düşünüyorum. O yüzden anlatmak istedim. Çok zor bir alfabe değil bence. Hemen hemen harflerle başlayalım arkadaşlar. A. A. Bu A uzun A. İ. İ. Bu da uzun İ. U. U. Uzun O. <laughs> U. Şöyle U şeklinde yazılıyor arkadaşlar. U. Ri. Uzun ri. Bir de kısası var arkadaşlar ama onu da almak istemedim. O herkes kullanmamış bunu alfabeyi anlatırken. Kuyruğunu böyle bükmeden yazdığın zaman da kısa ri oluyor. E, I, O, Au, An, Ah. A, A, I, I, O, O, R, E, I, O, Au, An, Ah. Evet, sesliler. Bunlar, pardon yazmamışım. <laughs> Sesliler. Bunlar sesli harfler tabii arkadaşlar. Şimdi sessizlere geçelim. K, K, G, G, N, Ç, Ç, C, C, Y. K, K, G, G, N, C, Ç, C, C, Y. Ta, bu bizim Türkçemizdeki gibi T. T'nin biraz daha sert hali. Ta, ta, da, da, na. Ta, da, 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 na. Evet, şimdi devam edelim. Ta, ta, da, da, na. Gördüğünüz gibi kaç tane na harfimiz var? 2. Devam. Zor. Pa, pa, ba, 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 ma, ya, ra, la, va, şa, şa, sa ve ha. Evet, tekrar edelim. K, K, G, G, N, C, Ç, C, Ç, Y.
Ta, ta, da. Bu da sound çok zor değil. Ta, da, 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 na. Ta, ta, da, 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 gırtlaktan dıha. Dıha gibi yazılıyor ama söylemesi gerçekten zor burada. Ta, da, dıha, na. Pa, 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 ba, ba, ma. Ya, ra, la, va, şa, şa, sa ve ha. Evet, birkaç tane farklı şey var bu alfabeyle ilgili. Hemen onu anlatayım. <clears throat> Gördüğünüz gibi C harfimizin altına nokta koyduğumuzda o oluyor Z. Bunlar Urduca harfleri karşılamak amacıyla yapılmış. P harfimizin altına koyduğumuzda nokta Fa oluyor. Çünkü Hintçe'de Fa yok gördüğünüz gibi. Bu ra, ra, parna derken ki gördüğünüz gibi burada ben hep zaten parna diyorum biliyorsunuzdur. Buradaki harf bu ra, ra. Bu da onun rahası, rah, raha. Bu çeşmiyle yazılıyor. Urduca'daki yazımı şu arkadaşlar. Rah, rah. Sert R önüne çeşmi geldiği zaman rah, rah. Bu da ra, ra, parna, barayı, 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 barayı biliyorsun tebrikler demek. Parna okumak. Bu kadar basit aslında. Bunu çok zorlaştırdıkları için ben de anlamıyorum. Hemen kombinasyonlara geçelim. K plus Ş, Ş plus A eşittir akşa, akşa, akşa. Çok fazla kullanılıyor mu bilmiyorum. Ben zaten çok fazla Hint alfabesiyle yazmıyorum. O yüzden ama size bildiğim halde, bildiğim şeyi size tamamen aktarmak istedim. Benim bildiklerimin hepsini öğreneceksiniz yani. Ta plus ra plus a eşittir tra, tra. C plus y plus a eşittir ya. C plus ya plus a ya. Bir tane daha var. Ş plus ra plus a eşittir şra. K artı Ş artı A akşa. Ta artı ra artı A tra. C artı ya artı A ya. Ş artı ra artı A artı şra. Umarım anlaşılmıştır. Bir daha tekrar edelim hepsini. A, A, I, I, O, U, R, E, I, O, U, N, A. Ah. Çok güzel. <laughs> K, K, G, G, N. Ç, Ç, C, C, Y. Ta, Ta, Da, Da, N.
Ta, ta, da, da, na. Pa, fa, pa, pa, fa gibi de çıkabilir. Pa, pa, ba, ba, ma, ya, ra, la, va, şa, şa, sa, ha, za, fa, ra, ra. Bu kadar. Şimdi K artı P, pardon. K artı Ş artı A, akşa. Ta artı Ra artı A, tra. C artı Ya artı A, ya. Ş artı Ra artı A, şra. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bugünlük burada bırakalım. Yarın devam ederiz. İşim var maalesef. Bugün çok daha fazla anlatamayacağım. Pardon. K artı Ş artı A, akşa. Ta artı Ra artı A, tra. C artı Ya artı A, ya. Ş artı Ra artı A, şra. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bugünlük burada bırakalım. Yarın devam ederiz. İşim var maalesef. Bugün çok daha fazla anlatamayacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.